Kırmızı başlıklı kız o günden sonra yabancılara asla bilgi vermemesi gerektiğini anlamış. Aldığı bu dersin ardından büyük ormanda uzun yıllar keyifle yaşamışlar. Evet Ali Osman, hikayeyi beğendin mi oğlum?
Çok sevdim baba. Bu hikayeyi gerçekten çok seviyorum.
<laughs> Aferin oğlum. Peki hikayeden ne anladın?
Yabancılarla konuşmamamız gerekiyor.
Aferin, iyi anlamışsın. Diğer hikayemize geçelim mi?
Aa, baba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii oğlum.
Bugün canlı ders var mı?
Ali Osman, bildiğim kadarıyla yok oğlum.
Seni çok seviyorum baba. Çünkü sen çok iyi bir babasın.
Teşekkürler oğlum. Ben de seni çok seviyorum.
Hikayeden önce tuvalete gidebilir miyim? Çünkü çok çişim geldi de.
Tabii ki. Ama acele et. Yeni hikayeyi sana anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Hemen geliyorum babacığım.
Ali Osman, kimle konuşuyorsun oğlum?
Ali Osman, gelsene oğlum.
Ananı sikeyim. Zuckerberg.
Hikayeyi unuttun mu? Yabancılarla konuşmak yok.
Olamaz. Hareket edemiyoruz.
İlk önce kim sözleşme imzalamak ister?
Baba.